So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up.
Selamlar arkadaşlar. Yine yepyeni bir Growtopia videosuna hepiniz hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi bu videoda sizlere item piyasasının neden düştüğünden ve bu düşüşün daha ne kadar süreceğinden, item alınır mı alınmaz mı, satalım mı, ne yapalım, ne edelim, aklınızdaki bütün sorulara cevap bulacağınız mükemmel bir video hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve en önemlilerinden biri olan hype atmayı lütfen unutmayın. Sizlerin hatta hype'lar sayesinde daha fazla insana ulaşabiliyoruz. Daha fazla insana bilgilendirebiliyoruz. Ekibimizi büyütebiliyoruz. Bildiğiniz gibi Instagram üzerinden alım satım kanalı açtık. Sizlere güzel itemler öneriyorum. Güzel bir şekilde topluca kar ediyoruz. Her şeyimizi beraber yapıyoruz. Karsa kar, zararsa zarar. Şu an hiçbir sıkıntı yok bu arada. Hani en başından söyleyeyim, daha videonun birinci dakikasından. Eğer elinde item varsa ve zarardaysan sakın satma. Şu an alım fırsatı. Alım fırsatı. Zaten birazdan hepsini anlatacağım detaylı şekilde. Kafandaki bütün soruları alacağım. Hiç merak etme. Lütfen hype at ve Instagram'dan yayın kanalımıza katıl. Ekstra olarak bir de şunu söyleyeyim. Artık VIP grup açtık. Çok fazla kişi almayacağız. Belli bir kotası olacak. Şu an kafamda 50 kişi gibi bir ekip kurdum. Çok az yer kaldı. Katılmak isteyenler önce yayın kanalına katılıp hani oradan fiyat bilgilerini paylaşmıştık. Oradan bakıp VIP grubumuza katılabilirler. İtemleri herkesten önce topluyoruz. Mantıklı gördüğümüz itemleri. Daha sonra videolarda zaten bu itemleri sizlere öneriyorum. Ama önce dediğim gibi VIP kanaldaki ekip topluyor. Ekipçe bu itemlere yatırım yapıyoruz. Sizler de dahil olmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz Instagram üzerinden onberkon.gt. Çok hızlı reklamlarımızı yapalım. Sonra hemen videomuza geçelim. Sizler de eğer kasino oynuyorsanız ve güvenilir bir takım arıyorsanız Team Max Growtopia tam size göre. Instagram'dan Team Max Growtopia'nın storylerine bakarak güncel linkleri öğrenebilirsiniz. Veya internet sitesi olan maxcsn.com'dan da direkt burada linkleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu anki güncel linki maxref88. Ve tabii ki sponsorumuz DL almak isterseniz sizler de hesap.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Kategoriler kısmından Growtopia'yı seçiyorum. İlan pazarına tıklıyorum ve dilediğim ilandan dilediğim kadar DL alabiliyorum güvenilir bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamlarımızı yaptık ve geldik. Çok hızlı direkt videoya giriyorum. Hiç uzatmayacağım. Videoda artık ne kadar olursa olsun, kısa da olsa uzun da olsa atacağım yani, hiç önemli değil. Öncelikle alım fırsatı dedim. Size şöyle bir spoiler vereyim. Tam tamına 100 BGL yatırım yaptım. Evet, şaka değil, 100 BGL yatırım yaptım. Aldığım itemleri vesaire bir sonraki videoda sizlere göstereceğim. 5 farklı iteme yatırım yaptım ama size sadece 2 tanesini göstereceğim. Diğer 3 itemi önce VIP kanalda paylaşmam gerekiyor. 2 itemi buradan paylaşacağım sizlere. 3'ünü önce VIP kanalda paylaşacağım. Sonra yine burada başka bir videoda size paylaşacağım arkadaşlar. 5 itemi birden söylersem kitle çok fazla dağılır. 2 item vermem bence daha mantıklı olacaktır hepimiz adına. Şimdi gelelim, 100 BGL yatırım yaptım dedim. Piyasa düşüyor. Neden böyle bir şey yaptım? Çok basit arkadaşlar. Şu an piyasa düşüyor evet, ama alım fırsatı. Çok güzel alım fırsatı şu an. Çünkü piyasanın düşme sebebi Harvest Festival'in gelmesi. Bu kadar basit. Ekstra olarak bir de Dungeon eventi geldi. Şimdi hem Dungeon eventi geldi hem Harvest geldi. İkisi üst üste bindi. Ne oluyor abi, bu Harvest geldi. Piyasa neden düşüyor diyorsun şu an kafanda. Veya Dungeon geldi. Ya bunun piyasayla ne alakası var lan diyorsun. Sana şöyle söyleyeyim. Oyunda birkaç tane büyük event var. Hani bunların büyüklüğünü sıralayacak olursak birinci sıraya ben Valentine'ı koyarım. 2'ye Summer'ı koyarım. 3'e Winter'ı koyarım. 4'e belki Grogonut Halloween'ı koyarım. 5'e de Harvest'i koyarım. Veya 4'le 5 yer değişebilir. Hatta Harvest 3'e de gelebilir. Yani ilk 3'e 4'e giren bir event. Bu saydığım eventler büyük eventler arkadaşlar. Birçok insanın yatırım yaptığı, birçok insanın yoğunlaştığı eventler. Demem o ki insanlar eventten önce, Fest'ten önce item alıp satarken Fest geldiği zaman Fest'e yoğunlaşıyorlar. Fest'teki itemleri alıp satıyorlar. Fest'teki ödüllere falan bakıyorlar. İşte farmla uğraşıyorlar, onunla uğraşıyorlar, bununla uğraşıyorlar. Mooncake alıyorlar. İşte bir şeyler yapıyorlar, gacha yapıyorlar. Kutu açıyorlar ve bu şekilde bir nevi kumar oynuyorlar zengin olma çabasında. Ama bu da ne yapıyor? Piyasadaki diğer itemlere para girişini birazcık aksatıyor, birazcık engelliyor. Ne oluyor? Piyasa düşüyor. Şu an gerçekten alım fırsatı. Çünkü Fest bittikten sonra zaten Dungeon'ın birkaç günü kaldı. O da bitecek. Harvest Festival'in de bayağı az bir günü kaldı. 2 gün 3 günü falan kaldı. Bilmiyorum artık bu videoyu ne zaman atarım ama bitiyor yani. Harvest Festival'in de sonlarına yaklaştık. Festival bittikten sonra böyle birkaç gün daha itemlere yavaş yavaş girişler başlar. Birkaç gün sonra tam giriş başlar. Çünkü festivalin etkisi bittikten sonra da biraz devam edecektir. Yani insanlar Balance Mooncake falan alıyor arkadaşlar. Song Payon oluyor. Balance Mooncake alıyor. Yani bunlara bayağı sağlam bütçeyle girenler var. Yani eskiden ben de giriyordum ama artık pek mantıklı bulmuyorum bunlara girmeyi. Çünkü baksana Balance 3 VL olmuş. Yani eskiden ne oluyordu? Hani 5 VL falan oluyordu. 10 VL oluyordu. Eskinin piyasasına göre söylüyorum. Eskinin piyasasında 5-10 VL değerliydi yani. Şu an 3 VL hiçbir şey. Ya sakız etmiyor abi. Damla su etmiyor ya. Bir damla su etmiyor yani. Şunun hani maddi bazından baktığınız zaman. O yüzden şu an hiç mantıklı gelmiyor. Eskiden biraz daha mantıklıydı. Alıyordun hani 2 VL karla bile satsan güzel kar marjı bırakıyordu sana çok aldığın için. Şu an ama hiç mantıklı değil. Ben tavsiye etmem. En iyisi itemler şu an. Hani zaten prolarda itemlere giriyor. Yine orta segment, hani orta seviye insanlar festivallere yatırım yapmaya devam ediyor. Ne bileyim Zeus falan alıyorlar bak. Bu tür şeylere para harcıyorlar. Hani festival bittikten sonra bunların etkisi bayağı azalacak. İtemlere giriş tekrardan başlayacak ve piyasa güzel bir şekilde yükselecek. Şu an yatırım yapmak için en doğru zaman. Elinde item varsa ve zarardaysan kesinlikle satma. Çünkü şu an satarsan zaten minimum fiyattan satmış olacaksın. Birkaç hafta sonra piyasa yükselecek ve diyeceksin ki ulan keşke satmasaydım. Bu hataya düşme. Şu an piyasanın en ucuz olduğu zamanlardan birindeyiz. İtem alacaksan en doğru zamandayız. Önümüzdeki videolarda ve yayın kanalında zaten hangi itemleri alacağımızı ben size söyleyeceğim. 100 BG'ye yatırım yaptım dedim. Çok güzel yatırımlar var. Bunları size anlatacağım. VIP kanala katılanlar zaten şu an hangi itemde olduğumuzu biliyorlar. Hangi itemlere yatırım yaptığımızı biliyorlar. Onun dışında Dışındaki hani beleş kanaldakiler de yine erkenden öğrenecek ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Panik yapmaya gerek yok. Dediğim gibi şu an herkes festivale yoğunlaşmış durumda. Festival bittiği zaman birkaç gün içerisinde, belki bir hafta içerisinde tekrardan iteme girişler başlayacak. Piyasa yeniden yükselecek. Güzel itemler var. 5 kat 10 kat yapacağız. Kesinlikle panik yapmayın. Videoya hype atın, abone olun, bildirimleri açın, Instagram'a katılın ve beklemede kalın. Kafanız rahat olsun arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yani ben de zarardayım. Elimde hala item var. Ona rağmen 100 BG'de yatırım yaptım. Elimde bekleyen itemler de var. Hiçbirini satmadım. Bekliyor şu an. Ama panik değilim. Çünkü artacağını biliyorum. Bakın ben bu oyunu 12 yıldır oynuyorum. Az değil. 12 yıl. Aranızda 12 yaşında olanlar falan vardır yani. Benim oyun hesabımla aynı yaşta olanlar. O yüzden sabırlı olun ve takipte kalın. Allah'a emanet. Yeni videolarda görüşürüz. Berk GT kaçar.